Mehmet Çavuş.
He İsmail'im. Sen gel bana hakkını helal et diyeceksin ama.
Burada da bana çok emeğin geçti. Sen yine de hakkını helal et, olur mu?
Şehadet şerbetini bırak da evvela ben içeyim İsmail. Sen daha eve döneceksin. Ve beni bağrına basacaksın.
Helal hoş olsun İsmail'im. Helal hoş olsun. Sen de helal edesin ama.
Helal olsun.
Hüseyin'i kucağıma verdiklerinde cihanı bir yumruğumla deviririm gibi geldiydi bana. Allah inşallah sana da nasip eyler.
İnşallah.
Nasılsın asker? Siz de sağ olun. Rahat. Evlatlarım beni iyice dinleyin. Düşman payitahtımızın şevket kapısını kırma kastıyla var gücüyle üstümüze geliyor. Bundan sonra her asker için topunun tüfeğinin, her zabit için bölüğünün başı bir şehadet makamıdır artık. Yiğitlerim, gün gayret günüdür. Çanakkale'nin geçilemeyeceğini gösterin düşmana.
Canına yandım gavuru, ille de boğazı geçsem diyesiymiş. Lakin eskerimizden kumandanımıza kadar hepiciğimiz küffara aman.